Temple Run Subway Surfers mantığındaki oyunumuzu tasarlamaya devam ediyoruz. Önceki videolarımızda oyunumuzdaki karakterleri ve hareket kodlarını oluşturmuştuk. Ardından engeller ve arka planla ilgili geliştirmeleri yaptık. Şimdi merhaba arkadaşlar. Videoya devam etmeden önce size oluşturmuş olduğum eğitimden bahsetmek istiyorum. Udemy üzerinden paylaştığım eğitimle birlikte iki boyutlu oyun geliştirme konusunda kendinizi geliştirebilirsiniz. Hem Game Maker'ın kendi özelliklerini hem de altı adet Survival, Shooter ve R P G tarzında birçok oyun yapımını kapsayan bir eğitim seti sizleri bekliyor. Oyun geliştirme konusunda kendinizi bir üst seviyeye çıkarmak istiyorsanız devamlı güncelleyerek yeni dersler ve oyunlar ekleyeceğim eğitim seti size yardımcı olacaktır. Ayrıca konularla ilgili herhangi bir sorununuz olduğunda sorularınızı yirmi dört saat içinde cevaplıyor olacağım. Eğitim setini açıklama kısmına yazdığım linke tıklayarak satın alabilir ve ömür boyu erişim sağlayabilirsiniz. Şimdiden eğlenceli ve verimli dersler diliyorum. Obje kontrole gelirsek eğer, en başta Global Speed değeri adında bir değişken oluşturmuştuk. Bu değişkeni de birçok konu için kullandık. Engellerin karaktere geliş hızı, örneğin obje engele gelirsek, burada kullandık. Burada karakterimiz oyun bittiğinde tüm değerlerini sıfırlamak gibi birçok konu için speed değerini kullanmıştık. Bu aslında bizim oyun hızı anlamında kontrol değişkenimiz. Bir katsayısı ile oyunumuzdaki cisimler hareketleniyor. Fakat tüm oyun boyunca aynı hızlarla oyunun devam etmesi sıkıcı bir hal alabilir. Obje engele geldiğimizde mesela bu yirmi ile çarpıldığı için speed değeri de bir olduğu için her zaman obje engellerin hızı yirmi olacak. Bu oyunun sonuna kadar sürerse, yani zaten bu endless runner tarzındaki bir oyun, yani oyuncu engellerle çarpışmadığı sürece oyun devam edecek. Fakat bunu hep aynı düzeyde eksi yirmi hızında gerçekleştirirsek bu biraz sıkıcı bir oyun olmaya başlayabilir. Biz bunu belli bir zaman geçtikten sonra artmasını veya azalmasını sağlayabiliriz. Şimdi mesela obje engel içerisindeyken hızımızın eksi yirmi olduğunu söyledik. Eğer biz buradaki speed değerini iki yapsaydık engellerimiz artık iki kat daha hızlı gelecekti. Şimdi obje kontrole gelirsek, şimdi ben buraya yeni bir step event oluşturmak istiyorum. Ve her an speed değerimizin artarak devam etmesini sağlayacağım. Buraya global speed değeri dedim. Artı eşittir diyorum. Artı eşittirle birlikte sürekli artmasını sağlayacağım. Ve çok küçük bir değer yazıyorum. sıfır virgül sıfır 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 beş diyorum. Bununla birlikte karakterimin speed değeri her saniye buraya yazdığım değer kadar artmaya devam edecek. Üstüne eklene eklene bu speed değeri artacak. Örneğin ilk anda bir olan değer ardından bir virgül sıfır sıfır beş olacak, sonra on olacak, on beş olacak ve bu şekilde artarak devam edecek.
Ve bunu her saniye yapacak. Bu da oyunumuzun zamanla daha zor bir seviyeye gelmesini sağlayacak. Bu kadar basit bir işlemle aslında oyunumuza daha kompleks bir yapı kazandırabiliyoruz. Tabii buna ek olarak karakterimiz sonsuza kadar engellere takılmadan ilerlemeye çalışacak. Ama tabii ki bir skorlama sistemi de olmalı. Karakterimiz ne kadar uzun süre oyunda kalırsa o kadar çok puan kazanmalı. Bunun için GameMaker'ın kendi oluşturduğu bir skor yapısı bulunuyor. Burada skor artı eşittir yine aynı şekilde bir çarpı deyip global speed değeri yazabiliriz. Bu sayede her an speed değeri artarak oyunumuzun zorluk seviyesini arttıracak. Burada speed değeri artacak. Ama bu aynı zamanda ne kadar zorluk derecesi artarsa skorun da aynı oranda artmasını sağlayacak. Oyun ilerledikçe zorluk artacak ve zorluk arttıkça kazandığımız puanlar da onunla eşdeğer olarak artacak ve skor değerimize eklenecek. Evet, bu şekilde skor ve zorluk sistemimizi oluşturduk. Şimdi bunu oyunda test etmeden önce skorumuzu ve oyun zorluk derecemizi ekrana yazdırmalıyız. Bunun için obje kontroldeyken bir draw event oluşturmuştuk. Burada game over yazısını oyun bittiğinde ekrana yansımasını sağlamıştık. Şimdi bunları alta alıyorum. Draw set color diyeceğim. Buraya bir renk belirlememiz gerekiyor. Make color R G B deyip burada kırmızı, yeşil ve mavinin değerlerini belirleyerek bir renk oluşturabilirim. Ben daha önceden kullandığım seksen üç, seksen üç, seksen üç kodlarını kullanarak bir renk oluşturacağım. Ardından bir font belirlememiz gerekiyor. Set font dedim ve buraya birazdan oluşturacağım font main adlı fontumu seçiyorum. Birazdan font main adında bir kaynak oluşturacağım. Burası mor olmayacak artık. Gerçekten böyle bir kaynak bulamadığı için mor oluyor. Ama oluşturduktan sonra burası da rengi de değişecek. Şimdi draw text diyorum. Nerede oluşacak bu yazımız? Room width, oda genişliği eksi yüz dedim. Y koordinat olarak on diyorum. Ve yazacağı yazı da string olarak skorumuzu yazacak ekrana. Evet, bu şekilde ekranın sol üst köşesine oyunumuzun skorunu yazdırabiliyoruz. Draw set color, renk kodlarımızı yazarak bu yazı için bir renk oluşturduk. Ardından bir font oluşturduk ve daha sonra yazımızın ekranda belirlediğimiz koordinatlarda gözükmesini sağlayacak draw text fonksiyonunu kullandık. Şimdi bunlara ek olarak diğer eklemek istediğim şey de oyunumuzun zorluk seviyesi olacak. Yani aslında speed değerimizi yazdıracağız. Hızımız artarken ekranda bu seviyeyi de göstererek oyuncunun ne kadar zorluk seviyesine ulaştığını göstereceğiz aslında. Bunun için yine draw text diyorum. Oda genişliği bölü iki dedim ve on diyorum buraya da. String olarak Global Speed değerini yazdıracağım. Bu sayede bu koordinatlarda skorumuz, bu koordinatlarda da oyunumuzun zorluk seviyesi yazacak. Evet, şimdi burada font main adında bir değer yapmıştık. Ama henüz bunu oluşturmadığımızı söylemiştim. Şimdi bunu oluşturacağız. Burada fontlara geliyorum. Sağ tıklayıp yeni bir font oluşturacağım. İsmine de az önce kullandığımız gibi font main, F N T main yazıyorum. Sol bölümden istediğiniz ayarlamaları yapabilirsiniz. Ben burada bu fontu seçeceğim. Bold yazdırmak istiyorum ve yirmi beş değerini seçiyorum. Bunu siz istediğiniz gibi düzenleyebilirsiniz. Artık burada yazmış olduğumuz font main kırmızı oldu ve bu sayede font main'de belirlediğimiz değerlere göre alta yazdırdığımız yazıları ekranda gösterecek. Şimdi kaydedip oyunumuzu çalıştıralım. Oyunumuzda karakterimiz engellere doğru hareket ederken çarpışma gerçekleştikten sonra ikinci bir çarpışma gerçekleşince her şey duruyor. Bunun sebebini araştıralım. Öncelikle sprite'larımızın merkez noktalarını middle center olarak belirleyeceğim. Bunların hepsini siz de bu şekilde düzenleyebilirsiniz. Middle center'ları seçtim. Şimdi bir deneyelim. Evet. Bakalım diğerlerinde nasıl bir işlem gerçekleşecek. Evet, şu an istediğimiz gibi çalışıyor. Merkez noktalarını belirlediğimiz için tam istediğimiz zamanda oyun duruyor. Şimdi asıl kontrol etmek istediğimiz konuya dönelim. Üst tarafta skorumuz ve oyunun zorluk derecesini görebilirsiniz. Burada birden başlayan zorluk seviyesi artarak devam ediyor. Sağ üstte de skorumuz var. Çok hızlı artıyor olabilir. Bunu isterseniz siz düzenleyebilirsiniz. Obje kontrole gelirsek eğer burada speed değerini global speed değeri kadar yazmıştık. Siz buradan bu değeri düşürebilirsiniz. Örneğin sıfır virgül beş de yapabilirsiniz burayı. Çalıştırdığımızda skorun daha yavaş arttığını görebilirsiniz. Sağ üstte skorumuz, ortada da oyunumuzun zorluk seviyesini görüyoruz. Burada yazının büyüklüğünü, rengini, koordinatlarını değiştirebilirsiniz. Ya da skorun artma hızını istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Oyunumuzun zorluk seviyesini en yukarıda görüyoruz. Sağ üstte de oyuncumuzun kazandığı skor yazıyor. Oyun bittiğinde bunlar sıfırlanıyor. Skor sistemimizi ve zorluk seviyesini oluşturduk. Sonraki dersimizde oyunumuza yeni özellikler ekleyerek geliştirmelere devam edeceğiz.